Merhabalar örgü severler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine kolay ve hoş bir model çalışmasıyla geldim. Elimde böyle orta kalınlıkta bir bebe yünüm vardı. Bununla çalışacağız modelimizi. Şişimde 3 numara, ipime göre aslında 4 numarada kullanılabilir. Şimdi arkadaşlar öreceğimiz model 8 ve 8'in katları ve artı 4 olarak hesaplayacağız. Ben size örneği iki örnekte anlatacağım. Bana 20 ilmek yeterli. 20 ilmek aldım. Şimdi arkadan tamamen ters olarak öreceğim. Modelimiz lastik istemeyen bir model ama dilerseniz tabii yapacağınız projelerde lastik de yapabilirsiniz. Şimdi ben sadece bir sıra ters örgü öreceğim arka kısımdan ve örneğimize başlayacağız. Evet arkadaşlar, sıra başına geldim. Şimdi gördüğünüz gibi örgümün ön yüzüne geldim. Şimdi ilk ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeklerimizi saymıyoruz. Burada 10 tane ters ilmek öreceğiz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ve 10. 6 tane düz ilmeğim var. 1 2 3 4 5 ve 6. 2 tane ters ilmek ve kenar ilmeğim. Dediğim gibi iki modelde anlatacağım. Arka kısımda herhangi bir işlemimiz yok. Bu sırayı beraber ters örgümü beraber örelim. Devamında arka kısımları göstermeyeceğim arkadaşlar. Çünkü model boyunca arkada bütün ilmeklerimizi ters öreceğiz.
Evet arkadaşlar, sıra başına geldim. Örgümün ön yüzündeyim. Modelimizin de 3. sırasındayım. Şimdi tekrar ilk ilmeğimi örmeden aldım ve buradaki 10 tane ilmeğimi yine ters olarak örüyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 6 tane düz ilmeğim var. 6 düz ilmeğimi örüyorum. 2 tane ters ilmek ve kenar ilmeğim. Evet, arkada ters örüp geliyorum. Evet arkadaşlar, örneğimin 5. sırasındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bu sırada 2 tane ters ilmek örüyorum. 6 tane düz ilmek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Burada yine 2 tane ters ilmek örüyorum. 6 tane burada zaten düz ilmeğim vardı. Bunu devam ettiriyorum. 6 tane düz ilmek ördüm. 2 tane ters ilmek, kenar ilmeğim. Burada gördüğünüz gibi 10 tane ters ilmeğim vardı. 2 ters 6 düz, 2 ters 6 düz, 2 ters olarak örneğimize tekrar başlamış olduk. Evet, örneğimin 7. sırasına geldim. Tekrar burada ilk ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane ters ilmek örüyorum. 6 tane düz ilmek. 3, 4, 5, 6. Tekrar 2 tane ters ilmek. Yine 6 tane düz ilmeğimi örüyorum. 2 tane ters ilmek ve kenar ilmeğim.
Evet, örneğimin 9. sırasındayım. Aynı işleme devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane ters ilmek örüyorum. 6 tane düz ilmek örüyorum. 3, 4, 5, 6, 2 tane ters ilmek, 6 tane düz ilmek örüyorum ve 2 tane ters ilmek, kenar ilmeğim. Evet, şimdi örneğimizin 11. sırasına geldik. Burada kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane ters ilmeğimi ördüm. 6 tane düz ilmeğimi örüyorum. Şimdi arkadaşlar burada tekrar 10 tane ters ilmek öreceğim. Buradaki çerçevemi kapatmış oluyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 ve kenar ilmeğim. Evet arkadaşlar, örneğimin 13. sırasındayım. Evet, 13. sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 ilmek ters örüyorum. 6 ilmek düz örüyorum. Ve burada tekrar 10 ilmek ters örüp bu sırayı da bu şekilde bitiriyorum. Kenar ilmeğimi ördüm. Evet arkadaşlar, 15. sıramıza geldik. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi burada yine 2 ilmek ters örüyorum. 6 ilmek düz örüyorum. Burada tekrar 2 ilmek ters öreceğim. Ve tekrar burada 6 tane düz ilmek öreceğim. 3, 4, 5, 6. Tekrar 2 tane ters ilmek ve kenar ilmeğim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu gördüğünüz iki sıra haroşalarımız çerçeve oluşturuyor bu gördüğünüz düz ilmeklerin etrafında. Burada yeniden düz ilmeklerimizi oluşturduk. Şimdi arkadan ters örüp geliyorum. Örneğimizin 17. sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmek ters örüyorum. 6 ilmek düz örüyorum. Tekrar 2 ilmek ters örüyorum. Burada yine 6 ilmek düz olarak örüyorum. 2 ilmek tekrar ters ördüm ve kenar ilmeğim. Evet, örneğimin 19. sırasındayım. Yine kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmek ters örüyorum. 6 ilmek düz örüyorum. Tekrar 2 ilmek ters, 6 ilmek düz örüyorum. 2 ilmek ters örüyorum ve kenar ilmeğim. Evet arkadaşlar, örgümüzün 21. sırasındayız. Şimdi burada ne yapacağız arkadaşlar? Burada yaptığımız haroşa işlemini yapacağız. Buradaki çerçevemizi de oluşturmuş olacağız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 10 tane ters ilmek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Gördüğünüz gibi 2 burada, 2 burada, 6 da düz ilmeklerimi birleştirdiğimde toplam 10 tane ters ilmeğim oldu. Tekrar burada 6 tane düz ilmek örüyorum. 2 tane ters ilmek, kenar ilmeği. Şimdi 23. sırada kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 10 tane ters ilmeğimi örüyorum.
10 tane ters ilmeğimi ördüm. 6 tane düz ilmek örüyorum. Tekrar 2 tane ters ilmek ve kenar ilmeğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada şimdi tekrar ne yapacağız? Kenar ilmeğimizi alacağız. 2 ters, 6 düz, 2 ters, 6 düz, 2 ters kenar ilmeği olarak devam edeceğiz. Ben sizler için büyük parçada da çalıştım. Bu şekilde arkadaşlar, büyük parçada da gördüğünüz gibi gayet hoş duruyor. Ben sizler için sadece şu şekilde iki örnekte anlattım. Arka kısmı da bu şekilde örgümüzün. Evet arkadaşlar, bu örneği nerede çalışabiliriz? Bebek battaniyelerinde yapabiliriz. Bu modeli erkek, yetişkin erkek süveteri, kazağı, bu tarz modellerde oldukça şık duracak bir model. Yine bebeklerimiz için hırka tarzı, yelek tarzı modellerde de çalışabiliriz. Arkadaşlar, eğer ki anlatımlarımdan memnunsanız, eğer ki kanalıma da abone değilseniz, abone olup beğeni ve yorumlarınızla da destek verirseniz sevinirim. Zil butonunu da aktif hale getirirseniz paylaştığım bu tarz videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.